elli kişilik bir sınıfta kızların bir bölü üçü, erkeklerin de bir bölü dördü biyoloji dersinden geçememiş. Bu dersten toplam otuz altı öğrenci geçmiş. Demek ki on dördü ne yapmış? Geçememiş. Toplamda elli kişi var. Buna göre erkeklerin sayısı kızların sayısından kaç fazladır diye soruyor. Soruda ne diyor? Kızların bir bölü üçü, erkeklerin bir bölü dördü. O halde ben kızlara şu üçten dolayı üç K diyebilirim. Erkeklerde bir bölü dört, erkeklerde şu dörtten dolayı da dört E erkek olduğunu söylersem üç K artı dört E eşittir elli olur. Sınıf mevcudu. Kızların bir bölü üçü, yani üç K'nın bir bölü üçü K yapar. Erkeklerin de bir bölü dördü, dört E'nin bir bölü dördü de E yapar. K artı E kaçmış? on dörtmüş. Bunlar da geçemeyenler. Bu iki denklemi çözelim. Şuraya K artı E yazıyorum. on dört. Şurada üç ile çarparsam burayı, hatta eksi üç ile çarparsam K'lar gidecek. Sadece E kalacak. üç kere on dört kırk iki. Eksi kırk iki olduğu için burası sekiz olur. E sekiz ise K da altı olur. Bulduğumuz değerleri yerine yazalım. K altı ise sınıfta üç kere altı on sekiz kız varmış. Kızlar on sekiz. E sekiz olduğuna göre erkeklerde dört kere sekiz otuz ikiden erkek sayısı da otuz iki. O halde erkekler kızlardan on dört fazladır. Doğru cevap C şıkkındadır. K ürünün bir tanesinin alış ve satış fiyatı sırasıyla beş ve yedi lira. L ürünü için bu fiyatlar sırasıyla üç ve dört liradır. Bir tüccar elindeki paranın yarısıyla K ürünü, kalan parasıyla L ürünü alıyor. Bu tüccar aldığı ürünlerin tamamının satışından toplam bin altı yüz elli lira kar elde ettiğine göre tüccarın başlangıçta kaç lirası vardır? Bu tüccar K ürünün bir tanesini beş liraya almış, yedi liraya satmış. Şu K ürünü. L üründe ne yapmış? üç liraya almış tanesini dört liraya satmış. O halde K ürünün bir tanesinin satışından iki lira kar, L üründe ise bir lira kar elde eder. Bakın şimdi başlangıçtaki parasına şöyle bir şey diyeceğim. K ürününden bir tanesi beş lira, L ürününden bir tanesi üç lira demiş. Ve paranın yarısıyla K, yarısıyla L ürünü almış. Eşit miktarda yani. O halde ben paranın yarısına hem beşe hem üçe bölünen bir sayı verebilirim. on beş x diyeceğim. O halde on beş x liraya ne almış? K ürünü, on beş x liraya da L ürünü almış. Demek ki toplam para otuz x'miş. Başlangıçtaki parası işte bu. Şöyle düşünelim. on beş x liraya tanesi beş liradan kaç tane K ürünü alır? on beş x bölü beşten üç x tane. üç x tane almış bundan.
Bir tane de iki lira kar ediyordu. Demek ki buradan altı x karı olur. Şimdi aynı şeyi L ürün için yapacağım. on beş x lirayla tanesi üç liradan kaç tane alır? beş x tane alır. Bir taneden ne kadar kar ediyordu? bir lira. Demek ki buradan da beş x kar elde eder. O halde toplam karı ne kadarmış? on bir x liraymış. Soruda zaten elde ettiği toplam karı vermiş bin altı yüz elli. on bir x eşittir bin altı yüz elli ise x buradan yüz elli bulunur. X'i bulduğumuza göre başlangıçtaki toplam parasını da artık bulabiliriz. otuz çarpı yüz elliden dört bin beş yüz lirası varmış. Doğru cevap B şıkkındadır. yüzde yirmisi erkek olan bir toplulukta kızların yaşları toplamı erkeklerin yaşları toplamından doksan altı fazladır. Topluluktaki kız ve erkeklerin yaş ortalaması eşit olduğuna göre bu topluluktakilerin yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. Topluluğun yüzde yirmisi erkek, yani beşte biri. O halde ben topluluğun tamamına beş x diyebilirim. Erkekler ne olur? X kişi, kızlar da geri kalanı dört x. Şuraya yazalım. Kız ve erkek. X tane erkek var, dört x tane de kız varmış. Diyor ki kızların yaşları toplamı erkeklerden doksan altı fazla. O halde ben erkeklerin yaş toplamına y dersem kızlar y artı doksan altı olur. Son cümlede kız ve erkeklerin yaş ortalaması eşitmiş. Ortalama nasıl bulunuyordu? Toplamın adede bölümüyle. Kızlarda bu y artı doksan altı bölü dört x, erkeklerde y bölü x olur. Şuradaki x'ler sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört y eşittir y artı doksan altı buluruz. Buradan üç y eşittir doksan altı, y eşittir otuz iki olur. O halde topluluğun toplam yaşını şöyle bulacağım. Şunlar kızların yaş toplamı, şu da erkeklerin. Y'yi yerine yazarsak toplamın yüz elli olacağını görebilirsiniz. Doğru cevap A şıkkındadır. Hikmet bahçesinin yüzde kırk beşine mandalina, yüzde yirmi beşine portakal ve geri kalanına diğer meyvelerden ekmiş. Diğer meyve bahçelerinin ekili olduğu alanlar aşağıdaki tabloda gösteriliyor. Limon ekili alan tüm bahçenin yüzde kaçıdır diye soruyor. Şimdi şuraya mandalina, portakal ve diğer yazıyorum. Mandalina ekili alan yüzde kırk beşini oluşturuyor. Portakal ekili alan yüzde yirmi beş. Geri kalan da diğer bölge oluyor. O da yüzde otuz olur.
Şimdi sorudaki ipuçlarına bakalım. Neleri biliyoruz? Diğer ekili meyvelerin olduğu tüm alanları biliyoruz. Şurası toplamı altı bin metrekare. Ayrıca diğer ekili alanların yüzdesini de biliyoruz. O halde orantıyı buna dayanarak bulabiliriz. Bakalım ne yapacağız? yüzde otuzu altı bin metrekare ise bize neyi sormuş? Limon ekili alan, yani şurası iki bin dört yüz metrekaresi yüzde kaça karşılık gelir? Doğru orantı var burada. Burada otuz çarpı iki bin dört yüz eşittir altı bin çarpı x. Şuradaki iki sıfır şunu götürür. Şuradaki sıfır da bunu götürür. yirmi dörtte altı dört kere var. üç kere dört on iki. O halde limon ekili alan tüm alanın yüzde on ikisiymiş. Doğru cevap A şıkkındadır. Mandalina ekili alan portakal ekili alandan kaç metrekare fazladır? Mandalina ekili alan tüm alanın yüzde kırk beşi idi. Portakal da yüzde yirmi beşi. O halde mandalina portakaldan yüzde yirmi beşlik birim kadar fazladır. Pardon, yüzde yirmilik yanlış çıkardım. Tabloda bize şu verilmişti. altı bin metrekarelik diğer meyvelerin ekili olduğu alan. O da tüm bahçenin yüzde otuzuydu. Bakın orantıyı şöyle kuracağım. yüzde otuzu altı bin metrekare ise şu yüzde yirmilik kısım kaça karşılık gelir? Yine doğru orantı var. Şunları sadeleştirelim. Kolay olur. Bu üç, bu iki. İçler dışlar yaparız. on iki bin eşittir üç x'ten. X buradan dört bin metrekare çıkar. O halde doğru cevap B şıkkındadır. Bir öğrenci girdiği toplam sekiz deneme sınavında ortalama yetmiş beş net yapmıştır. Bu öğrenci son iki sınavda ortalama doksan net yaptığına göre ilk altı sınavdaki ortalama neti kaçtır? Şimdi ben bu soruyu çözerken A O tablosundan yararlanacağım. A adeti anlatıyor. O ortalamayı, T de toplamı. A ile O'yu çarpınca T'ye eşit olacak. Şöyle yapacağım. Diyor ki toplam sekiz sınav var. sekiz sınavda ortalama yetmiş beş net yapmış. Bunların çarpımı da toplamı verir. Son iki sınavda ortalama doksan net yapmış. iki adet sınav. Ortalama doksan. Demek ki bunların toplamı da yüz seksen net. Bize diyor ki ilk altı sınavın ortalaması kaç? Ben tüm sınavlardan son iki sınavı çıkarırsam ilk altı sınavı bulurum. Burada altı sınav kaldı. Ortalamayı toplayıp çıkaramayız. Oraya hiç dokunmayacağız. Bunu zaten soruyor bize. altı yüzden yüz seksen çıkarsa dört yüz yirmi olur. altı x eşittir dört yüz yirmi ise x buradan yetmiş bulunur. O halde ilk altı sınavın ortalaması yetmiş netmiş. Doğru cevap A şıkkındadır.
on iki işçinin bir kısmı diğerlerinin iki katı hızla çalışmaktadır. İşçilerle ilgili aşağıdakiler biliniyor. Hızlı çalışan işçiler eşit kapasitede, yavaş çalışan işçiler eşit kapasitedeymiş. Bir duvar işini hızlı ve yavaş çalışan işçilerden birer kişi birlikte yirmi sekiz günde bitiriyor. Bu işçiler aynı işi birlikte dört saat çalışarak bitirebildiğine göre hızlı çalışan kaç işçi vardır? Sorudaki verilere bakalım. on iki işçinin bir kısmı diğerlerinin iki katı hızla çalışıyor. Demek ki hızlılar yavaşlardan iki kat hızlı çalışıyor. Bakın hızlılar kendi aralarında eşit, yavaşlar kendi aralarında eşit kapasitede. O halde şuraya hızlı, şuraya yavaş olan diyelim. Hızlılar yavaşların iki katı hızla çalıştığına göre yarı sürede yapar. Yani bu T sürede yaparken bunlar iki T sürede yapar. Diğer öncülde diyor ki hızlı ve yavaş çalışanlardan birer kişi birlikte yirmi sekiz günde işi bitiriyor. Yani her biri yirmi sekizer gün çalışıyor. Çalıştıralım. yirmi sekiz bölü T artı yirmi sekiz bölü iki T eşittir bir. bir burada işin bittiğini anlatıyor. Şunları ben sadeleştiriyorum. on dört oluyor. yirmi sekiz, on dört daha kırk iki. kırk iki bölü T bir ise buradan T eşittir kırk iki bulundu. T'yi bulduğumuza göre yerine yazalım. Demek ki hızlı çalışan bir işçi tek başına kırk iki, yavaş çalışan seksen dört günde bu işi bitiriyormuş. Sorunun başında bize şunu söylemiş. on iki işçinin bir kısmı diğerlerinin iki katı hızla çalışıyor. Bir kısmı derken bilmiyoruz onu. Hızlı çalışan diyelim ki A kişi olsun. Geri kalan da yavaş çalışanlar olur. on iki eksi A kişi olur bunlar. Şimdi bunları çalıştıralım. Soruda diyor ki bu işçiler aynı işi birlikte dört saat çalışarak, şurası saat değil yanlış yazılmış, gün olacak. Bu işçiler aynı işi birlikte dört gün çalışarak bitirebildiğine göre hemen bunları çalıştıralım dörder gün. Hızlı çalışan A kişi vardı. A çarpı her biri dört gün çalışmış ve şurası kırk iki artı on iki eksi A kişi var yavaş çalışan, her biri dört gün çalışmış. Şurası da seksen dört eşittir bir olacak. Şimdi bu denklemi çözelim. Şöyle sadeleştirelim. Şurası iki, şu yirmi bir. Şurası sadeleşirse bire yirmi bir olur. Burada ne oldu? iki A bölü yirmi bir artı on iki eksi A bölü yirmi bir eşittir bir. Buradan A artı on iki bölü yirmi bir eşittir bir ise bu da yirmi bir eşit olur. Buradan A eşittir dokuz bulunur. Demek ki hızlı çalışan dokuz işçi varmış. O halde doğru cevap E şıkkındadır.
Yaş üzüm kurutulunca ağırlığın yüzde kırkını kaybediyor. Kurutulan üzümler özel işlemlerden geçtikten sonra ağırlığın yüzde yirmi beşini daha kaybedince özel bir pestil elde ediliyor. dokuz yüz kilo pestil elde etmek için üç x artı elli kilo yaş üzüm kullanıldığına göre x kaçtır diye soruyor. Başlangıçta yüz A kadar yaş üzümümüz olsun. Kurutulunca ağırlığın yüzde kırkını kaybediyor. Yani kırk A gitti. Kaldı altmış A. Daha sonra bu kurutulan üzüm özel işlemlerden geçiyor ve ağırlığın yüzde yirmi beşini daha kaybediyor. Yani dörtte birini. altmışın dörtte biri on beştir. on beş A'yı kaybedince kırk beş A'lık bir miktar kalıyor. Bu da bizim pestilimiz oluyor. Soruda bize şunu söylemiş. dokuz yüz kilo pestil elde etmek için üç x artı elli kilo yaş üzüm kullanılmış. Şöyle bir orantı kullanacağız. kırk beş A'lık pestil elde etmek için yüz A'lık yaş üzüm kullanılıyorsa dokuz yüz kilo pestil için üç x artı elli kilo yaş üzüm kullanılır. Burada doğru orantı var. Birbiriyle çarpamayanlar sadeleşebilir. Bu mantıkla ben şu A ile şu A'yı sadeleştirebilirim. dokuz yüzde kırk beş yirmi kere var. yirmi çarpı yüz iki bin yapar. Eşittir üç x artı elli. elliyi sola alırsak bin dokuz yüz elli olur. üçe bölersek x eşittir altı yüz elli bulunur. Doğru cevap D şıkkındadır. Yaşları oranı iki bölü üç olan iki kişiden küçük olanın sekiz yıl sonraki yaşı, büyük olanın sekiz yıl önceki yaşının iki katıdır. Buna göre bu iki kişinin yaşları farkı kaçtır? Şimdi küçük ve büyük diyorum. Yaşları oranı iki bölü üç ise buna iki x, buna üç x diyebilirim. Diyor ki küçük olanın sekiz yıl sonraki yaşı. Yani ne oluyor bu da? iki x artı sekiz. Büyük olanın sekiz yıl önceki yaşının üç x eksi sekizin iki katına eşitmiş. Eşittir. Bunu iki ile çarpıyorum. Buradan iki x artı sekiz eşittir altı x eksi on altı olur. iki x'i sağa aldım dört x. Bunu sola aldım yirmi dört. Buradan x eşittir altı bulunur. X'i yerine yazıyorum. Küçük olan on iki yaşında oldu. Büyük olan on sekiz. O halde bunların yaşları farkı da altı olacaktır. Doğru cevap C şıkkındadır.
Yürüme hızları aynı olan iki kişiden biri koşarak diğeri yürüyerek aynı anda aynı yerden harekete geçtikten bir süre sonra koşarak giden yedi yüz elli metre, diğeri ise iki yüz elli metre yol almış. Bu andan sonra koşarak giden diğeriyle yürümeye başlıyor. Kalan yolu önde giden kişi on iki dakikada, diğeri on yedi dakikada tamamladığına göre toplam yol kaç metredir? Bu iki kişinin yürüme hızı aynı fakat biri önce koşmaya başlamış ve yedi yüz elli metre gitmiş. Şöyle yedi yüz elli metre bu gittiğinde diğeri yürüyerek iki yüz elli metre yol almış. Demek ki şurası beş yüz. Aralarında şu an beş yüz metre yol var. Daha sonra öndeki yani koşarak giden yürüme moduna geçmiş. Bundan sonra V hızıyla yürüyor. İkisinin yürüme hızı aynıydı, soruda verilmiş. Bu da V hızıyla gidiyor. Öndeki on iki dakika yürüyerek yolu tamamlıyor. Şuradan itibaren on iki dakika yürüdüğünde on iki V kadar yol alır. Diğeri de on yedi dakika yürümüş. Bu da on yedi çarpı V kadar yol alır. Bundan sonrası çok kolay. Şuraya bakın. Şuranın tamamı on yedi V. Şurası on iki V. Demek ki şu kısım beş V. Yani şu beş yüzlü kısım beş V eşitmiş. beş V eşittir beş yüz ise V buradan yüz bulunur. V'yi bulduğuma göre yolun tamamını da artık bulabilirim. Yolun üst kısmına bakıyorum. Bakın şurada yedi yüz elli var. Bir de on iki V. V'yi ben yerine yazarsam bin iki yüz yapar. Artı yedi yüz elli. Bu da bin dokuz yüz elli olur. O halde doğru cevap B şıkkındadır. Bir fatura ödeme merkezinde altı kişiye daha hizmet vermeye başlarsa her on müşteriye bir kişiye hizmet verebiliyor. Eğer fatura ödemeye elli müşteri daha gelirse her on dokuz müşteriye bir kişi hizmet verebiliyor. Buna göre başlangıçtaki müşteri sayısı kaçtır? Bu fatura ödeme merkezinde x tane kişi olsun başlangıçta. Şimdi bak ne olmuş burada. altı kişiye daha hizmet verirse on beşer müşteri hizmet alacak. X artı altı kişiye de on beşer müşteri. Eğer fatura ödemeye elli müşteri daha gelirse her on dokuz müşteriye bir kişi hizmet verecek. Yani durum şu aslında. X kişi varken bu sefer kişi artmıyor. Bu sefer on dokuzar müşteri olacak. İşte bu bundan elli fazla. Denklemi şöyle kuracağız. on beş çarpı x artı altı. Buna elli ekleyince on dokuz çarpı x oluyor. Denklemi çözelim. Şurası on beş x artı doksan yaptı. elli daha yüz kırk eşittir on dokuz x. Buradan yüz kırk eşittir dört x.
Her iki tarafı dörde bölersek x eşittir otuz beş bulunur. X'i bulduk. Şimdi başlangıçtaki müşteri sayısını bulabiliriz. Şunu alıp şurada yerine yazacağız. X artı altı yani kırk bir çarpı on beş. Bu da altı yüz on beş müşteri yapar. Doğru cevap B şıkkındadır. A kabında şeker oranı yüzde kırk olan altı yüz gram, B kabında şeker oranı yüzde altmış olan beş yüz gram şeker su karışımı vardır. Özel bir süzgeç düzeni ile A kabından süzülen x gram su B kabına aktarılarak iki kaptaki şeker oranı aynı yapılmak isteniyor. Buna göre x kaçtır? Şöyle yapalım. A'daki şeker oranı yüzde kırkmış. O halde altı yüz gramın yüzde kırkı şeker. altı yüz çarpı kırk bölü yüzden şunlar silinirse iki yüz kırk gram şeker varmış A kabında. iki yüz kırk. Benzer şekilde B'nin de şeker oranı yüzde altmış, beş yüz gram. O zaman B'de üç yüz gram şeker var. Bunlar şeker miktarı. Şuraya A kabının altı yüz gram, B kabında beş yüz gram olduğunu not edelim. Diyor ki A kabından B kabına özel bir düzenekle su aktarılıyor. X gram kadar. O halde A kabının miktarı ne olacak? altı yüz eksi x gram olacak değil mi? Azalacak miktarı. B kabı ise ne olacak? X kadar artacak. beş yüz artı x gram olacak. İşte bu yeni haldeki şeker oranları aynı oluyormuş. Bakın şeker oranı nasıl oluyor? A kabının yani altı yüz eksi x'in ne kadarı? iki yüz kırk gramı şeker. B kabında ise beş yüz artı x'in üç yüz gramı şeker. İşte bunlar birbirine eşitmiş. Bu denklemi çözersek soruyu bulmuş oluruz. Şuraları silelim. Şurada sıfırları sadeleştirdim ben. Hatta altıya böldüm. Bu beş oldu. Bu dört oldu. İçler dışlar yapalım. beş çarpı altı yüz üç bin eksi beş x eşittir. Şurası iki bin artı dört x. beş x'i sağa aldım. dokuz x oldu. Şurada bin kaldı. Demek ki buradan x eşittir bin bölü dokuz olacaktır. Doğru cevap E şıkkında olur.